Aradığın tek şey bir cevaptı. Büyük bir şey değil, sadece bir sebep, dürüst bir cümle, aniden terk edilmişlik hissini dindirecek bir söz. Ama sana sadece sessizlik verdi. Seni bir yük gibi gördü. Sen sorular denizinde boğulurken, o bir başkasıyla kahkahalar içinde yürüdü. Sanki hiçbir şey yaşanmamış gibi. Gerçek şu ki, kendi duygularının tutsağı oldun ve kimse sana o kafesten nasıl çıkacağını öğretmedi. Çoğu erkek tam burada kaybolur. Mantığın, onun ağzından çıkacak net bir kelimede saklı olduğuna inanır. Oysa gerçeklik orada değil. O, senin anlamak için çırpındığını biliyor. Çaresizce cevap aradığını hissediyor. Ve tam da bu yüzden seni görmezden gelmeye devam ediyor. Çünkü ne kadar kafa karıştırıcı olursa, sen de o kadar tutsak olursun. Ama değerinin farkında olan bir erkek, mantık için yalvarmaz. O son mesajı atmaz. "Beni hala seviyor musun?" diye sormaz. Bir işaret beklemez. O anlar ki, onun sessizliği sadece bir yokluk değil, aynı zamanda bir testtir. Ve bir kadının yarattığı kafa karışıklığını çözmeye çalışan, o oyunu kaybetmeye mahkumdur. Çünkü kadınlar bunu hisseder. Peşinden koştuğunu, inat ettiğini, onca şeyden sonra bile duygusal olarak hala ona müsait olduğunu fark eder. Sorun da tam olarak burada başlar. Sen açıklama için yalvarırken, o senin bu acından keyif alır. Bir şey söylemesine gerek yok. Zaten onun yokluğu, ruhunu kemiriyor ve o tam da bunu istiyor. Kendisi yanında olmasa bile, senin hala onun etrafında döndüğünü bilmek. Ama sen devam etmiyorsun. Sen sadece o sahneyi her gün yeniden oynuyorsun. Ben neyi yanlış yaptım? Neden değişti? Her şey bir yalan mıydı? Oysa sana hiçbir gurunun söylemeyeceği acı bir gerçek var. Hata onun değil, senindi. Ona, sana saygı duymamayı sen öğrettin. Kendini çok fazla açtın, çok fazla taviz verdin, çok fazla konuştun ve şimdi o seni tahmin edilebilir bir erkek olarak görüyor. Kaybetmekten korkmasına gerek olmayan bir adam. Çünkü biliyor ki, sen her zaman geri döneceksin. Ve kaybetme riskini sunmayan bir erkek, asla değerli görülmez. Bu video seni teselli etmek için değil, seni yeniden programlamak için var. Sana aradığın netliğin onda değil, sende olduğunu göstermek için. Bu netlik, artık çözümlenmesi gerekmeyen şeyi anlamaya çalışmaktan vazgeçme kararında yatıyor. Tıpkı onun sana davrandığı gibi, aynı soğuklukla ortadan kaybolma yeteneğinde yatıyor. Netlik senin sessizliğinde, çünkü bir anda ortadan kaybolan erkek, asla unutulmayacak tek erkektir. Sen bunun ne zaman başladığını bile fark etmedin. Başlangıçta şefkat, ilgi, aşk gibi görünüyordu. Ama aslında bu bir bağımlılıktı.
empati kılıfına bürünmüş duygusal bir bağımlılık. Değerini çoktan yitirdiğin birini elinde tutmak için her şeyi hoş görmeye, anlamaya, affetmeye başladın. Çünkü çoğu erkek, bir kadının onayını almadan kendini değerli hissetmeyi asla öğrenemedi. Toplum seni, ancak arzu edildiğinde kendini gerçek bir erkek gibi hissedecek şekilde şekillendirdi. Ve bu, acımasız bir döngü yarattı. Bütün hissetmek için onun tarafından kabul edilmen gerektiğine inandın. Her reddedilişinde daha fazla çabaladın. Daha fazla sevgi, daha fazla mesaj, daha fazla emek. Çünkü derinde bir yerlerde, onun seni kabul etmesiyle nihayet kendi değerini kanıtlayacağına inanıyordun. Ama gerçek bir stoacı, kendi değerini dışarıda aramaz. O anlar ki, çaresizce kabul görme arayışı, içinde çözmesi gereken bir boşluğu işaret eder. Bu döngü kendi kendine durmaz. Seni dönüştürür, zayıflatır. Zamanının, duygularının, kimliğinin kontrolünü kaybetmeye başlarsın. Sabah onun keyfine göre uyanır, onu üzmemek için diken üstünde yürür, onu ürkütmemek için kelimelerini tartar oldun. Ve bu sessiz süreçte, sen erirken buna hala aşk dedin. Ama bu aşk değildi. Bu, kaybetme korkusuydu. Romantizm kılığına girmiş, hasta bir bağımlılıktı. Ve sen onu memnun etmek için ne kadar çok çabalarsan, o da seni o kadar test etti. Çünkü derinde bir yerlerde, senin sınırların olup olmadığını, kırılma noktanın nerede olduğunu bilmek istiyordu. Her şeyi kabul eden bir erkek risk taşımaz. Ve hiçbir kadın, asla gitmeyeceğini bildiği bir şeye saygı duymaz. Bu yüzden, bu döngüden çıkmanın ilk adımı acı vericidir. İçinde olduğunu fark etmelisin. Aynaya bakıp, seni tutanın o değil, nasıl gideceğini bilmeyen senin olduğunu kabul etmelisin. Onay peşinde koşmayı bıraktığın o an, bir şey değişir. Onda değil, sende. Varlığın tahmin edilemez olur ve yokluğun, güçlü bir silaha dönüşür. Değerli erkekler, bana biraz alan ver demez. Onlar, yokluk yaratır. Ve bu yoklukta kadın, seni ilk kez farklı bir gözle görmeye başlar. İntikam için değil, çünkü orada artık onu tam hissetmek için ona ihtiyacın olmadığını fark eder. Kafa karışıklığı mı, kontrol mü, o, zamana ihtiyacım var, diyor. Kafam karışık, ne hissettiğimi bilmiyorum. Ama tuhaf bir şekilde, başka bir erkekle birlikteyken kafası karışık görünmüyor. Günlerce cevap vermeden ortadan kaybolduğunda bir şüphesi yok. Seni itmekten çekinmiyor ama tamamen kaybetmeyecek kadar da yakınında tutuyor. Sen de kendi kendine soruyorsun. Kararsız mı, yoksa bir oyun mu oynuyor? Cevap rahatsız edici ama bir o kadar da özgürleştirici. O kararsız değil, kontrol onda. Ve sen ona yardım ettiğini, onu anladığını düşündükçe, kendini onun ustalıkla oynadığı bir oyunda, değiştirilebilir bir piyon konumuna düşürüyorsun. Çünkü seni kafa karışıklığına sürüklemesinin asıl nedeni onunla ilgili değil, senin ne kadar buna izin verdiğinle ilgili.
Kendi değerini bilen bir erkek, netlik için yalvarmaz. Davranışları gözlemler ve kendi sonuçlarını çıkarır. Anlar ki, belirsizlik bir seçimdir, bir saplantı değil. Biri sana bir seçenek gibi davrandığında, neden, diye sormazsın, gidersin. Ama hala bir açıklama için yalvaran, onun tarafını anlamak isteyen erkek, reddedilme korkusundan daha büyük bir korkuyu açığa vurur. Çoktan kaybettiği bir kadını kaybetme korkusu. Ve tam bu noktada, çoğu kişi empatiyi zayıflıkla karıştırır. Sabırlı davranmanın, onu sana çekeceğini zanneder. Oysa gerçek bir kadını çeken şey, belirsizlik karşısında kendini kaybetmeyen bir erkektir. Onun kararına ihtiyacı olmadan huzurla devam eden birinin sağlam duruşu. Kendini sağlıklı hissettirmeyen bir şeyden uzaklaşmak için her şeyi bilmesine gerek duymayan birinin sessizliği, açıklama talep ettiğinde ona anlaşılmazı haklı çıkarma gücünü verirsin. Ne kadar kafa karıştırıcı olursan ol, ben burada olacağım ve anlamaya çalışacağım, demiş olursun. Bu aşk değil, bu sınır eksikliğidir. Ve sınırların olmadığı yerde saygı da yoktur. Saygı olmadan gerçek bir çekim olamaz. Stoacı erkekler, etiketleri tartışmaz, eylemleri gözlemler. Duygusal kafa karışıklığını saygısızlığa bir bahane olarak kabul etmezler. Sessizliğin her şeyi zaten açık ettiği yerde, derin konuşmalar için yalvarmazlar. Çünkü bazen en büyük netlik, kelimelerden değil, yokluktan gelir. Güç senin sessizliğinde değer, sorularda değil, sessizlikte yatar. Ne kadar konuşursan, o kadar etki kaybedersin. Sorduğunda, açıkladığında, kendini haklı çıkarmaya çalıştığında, sessizliğin barındırdığı gücü teslim edersin. Sürekli önemli olup olmadığını sormak zorunda kalan, her yokluk için cevap bekleyen bir erkek, tahmin edilebilir hale gelir ve tahmin edilebilirlik asla saygı uyandırmaz. O, senin yalvarır modda olduğunu fark eder ve tam o anda değer dengesi değişir. Sessizlik sadece kelimelerin yokluğu değildir. O, gücün varlığıdır. Kimseyi hiçbir şeye ikna etmek zorunda olmadığının bir işaretidir. Konumunu doğrulamak için argümanlara ihtiyacın olmadığının göstergesidir. Sen onun her eyleminin nedenini saplantılı bir şekilde anlamaya çalışırken, oyunu anlayan bir erkek sessizlik içinde izler. Ve bu tek başına korkutucudur. Çünkü duygusal bağımsızlığı gösterir. Gösterir ki, bir teselli ödülü gibi muamele görmeyi hak etmediğini biliyorsun. Bir kadını test eden kadın, onun sözlerine saygı duymaz. O, tek bir cümle bile söylemeden koyduğu sınırlara saygı duyar. Sormayı bırakıp harekete geçtiğinde, hikaye değişir. Yokluk, en güçlü silahın olur. Duyulmak için bağırmazsın. Anlaşılmak için açıklama yapmazsın.
Ortadan kaybolursun. Ve o anda, o bir şeylerin değiştiğini fark eder. Değerinin farkında olan bir erkek, çok fazla sorunun gizemi azalttığını ve bağımlılığı artırdığını bilir. Sen şeffaflaştıkça kontrolü o ele alır. Ama tepki vermezsen, peşinden koşmazsan, netlik için yalvarmazsan, belirsizlik ona geçer. Artık onun kafasında sorular belirir. Senin kafanda olan şüpheler şimdi onun tohumları olur. Neden bana hiçbir şey sormadı? Beni çoktan unuttu mu? Başkası mı var? İşte şimdi onu rahatsız eden şeyler bunlar. Sessizlik, kim olduğunu bilen bir erkeğin dilidir. O, alan istemek zorunda kalmaz. O, alan yaratır. Ve bu alan var olduğunda, değer algısı tamamen değişir. Çünkü ancak yokluğun dersini hisseden biri, kaybın ağırlığını anlar. Cevaplara ihtiyacın yok, sen hep onurlu bir sona, hikayenin tamamlanması için oturup sana gözlerinin içine bakarak hislerini anlatmasına ihtiyacın olduğunu düşündün. Sanki bu sana huzur verecekmiş gibi. Ama dönüm noktası, huzurun açıklamadan değil, ilişkiyi kesmekten geldiğini anladığında başlar. Ve gürültüsüzce, son bir konuşma olmadan, veda mesajı olmadan ortadan kaybolan bir erkek, oyunu değiştiren tek kişidir. O, buna alışık değil. Kadınların alıştığı şey, erkeklerin yalvarması, bir konuşma daha için dil dökmesi, dinlenmek için duygusal olarak yerlerde sürünmesidir. Ama sen sessizce, duyuru yapmadan, drama olmadan gittiğinde, onun içinde bir şey kırılır. Bir sahne yarattığın için değil, yaratmadığın için onurla gittin. Her çığlıktan daha ağır basan bir sessizlikle. Ve güç işte tam burada yatıyor. Çünkü gitmeyi seçen erkek, hiçbir şeyi kanıtlamaya gerek duymadan, her şeyi zaten anladığını gösterir. Sormasına gerek yok. Duygusal nutuklarla ilgilenmiyor. Yeterince gördü ve bu yüzden harekete geçiyor. Ve bu eylem, sessiz olsa da, onun baş edemeyeceği bir güç taşır. Beklenmedik bir şekilde ortadan kaybolmak, uyarmadan engellemek, kuru bir mesafe koymak intikamla ilgili değildir. Bu, bir son nokta koymakla ilgilidir. Seni seçmeyen birine hala müsait olmak, sadece onun egosunu beslemek için var olan bir acıyı canlı tutmaktır. Ve bundan tam anlamıyla çıkmanın tek yolu, o sana tekrar bir umut ışığı sunmadan kapıyı kapatmaktır. Umursamıyormuş gibi davranabilir. Başkasıyla fotoğraflar paylaşabilir, laf sokabilir. Ama derinde bir yerde bilir ki, bu sessizlik bir taktik değil, bir sonuçtur. Ve sonuçlar, tartışmalardan daha çok acı verir. Çünkü kesindirler. Ortadan kaybolan erkek, kaçmıyor. Kendini koruyor. Ve daha da önemlisi, yoluna devam etmek için kelimelere ihtiyacı olduğu yanılsamasından kendini kurtarıyor. O, değerinin, onun esirgediği açıklamada değil, netliğin, saygının ve karşılıklılığın olmadığı bir yere geri dönmeme kararında yattığını anladı.
Kaybın ağırlığı sen tamamen ortadan kaybolduğunu fark ettiğinde ne olacak? Başlangıçta hiçbir şey hissetmiyormuş gibi davranır. Bunun geçici bir yok oluş olduğunu, her zamanki gibi döneceğini düşünür. Gülümseyen hikayeler yayınlamaya, bilerek fotoğrafları beğenmeye devam eder. Seni etkileyeceğini umar. Ama günler geçer ve hiçbir şey olmaz. Senden bir mesaj yok, bir beğeni yok, bir tepki yok. Bir zamanlar onun kontrolünde olan duygusal oyun teklemeye başlar. Ve senin orada bir açıklama bekleyeceğin kesinliği bir şüpheye dönüşür. Ve şüphe, kontrolü elinde tutan biri için bir eziyete dönüşür. Bu noktada geri dönüş başlar. Eski mesajları yeniden okumaya, ne yazdığını tekrar düşünmeye, ilgini nerede kaybettiğini bulmaya çalışır. Ve en acımasızı, net bir son bulamaz, çünkü sen ona bir son vermedin. Sadece ortadan kayboldun, dramasız, sahnesiz, rezil etmeden. Ve bu, onu haritasız bırakır. Şimdi o, daha önce sana karşı kullandığı sessizlikle yüzleşmek zorundadır. Ama sessizlik, geri dönmeye niyeti olmayan birinden geldiğinde, o bir silah değil, bir hükümdür ve o bunu hisseder. Çünkü bir kadın, bir erkeğin zihninde artık bir öncelik olmadığını tam olarak o anda anlar. Tartıştığında veya ağladığında değil. Tepki vermeyi bıraktığında, aramayı bıraktığında, umursamayı bıraktığında temas kurmaya çalışabilir, yanlışlıkla bir şey gönderip tepkini ölçebilir. Ama asıl aradığı şey, hala tutsak olduğuna dair bir onaydır. Hala bir şeyler hissettiğine dair bir kanıttır. Çünkü bu onaya sahip olduğu sürece o kazanır. Sadece şimdi sen o döngüyü bozdun. Şimdi cevap vermiyorsun, karşı koymuyorsun, tepki vermiyorsun. Ve bu, onun üzerinde olduğunu sandığı tek gücü elinden alır. İç huzurunu bozma gücünü. Sessizlik senin savunman, yokluğun bir aynan olur. Ve o aynada, senin değerinin istediği şey değil, ihtiyacı olan şey olduğunu fark etmeye başlar. Ama çok geç kalmıştır. Sana açıklama yapmadıysa, hiçbir zaman buna gerek duymadığındandır. Seni görmezden geldiyse, yine de kalacağına güvendiğindendir. Ama sen duygusal kırıntıları kabul etmeyi bıraktığın ve cevabın olarak sessizliği seçtiğin o an, oyun değişir. Ve bu sadece aranızdaki bir oyun değil, senin içindeki bir değişimdir. Bu video onunla ilgili değil. Bu, o gittikten sonra olacağın erkekle ilgili. Sen, seni zayıflatan birinin peşinden koşmak için yaratılmadın. Sen, yol boş olsa bile bütün olarak yürümek için yaratıldın. Değerinin farkında olan gerçek erkek, manipülasyonun olduğu yerde mantık için yalvarmaz. Daha önce gösterdiği ısrarla, aynı güçle geri çekilir. Ve bu mesafe, bir ceza değil, bir şifadır. Belki hala geri dönmeyi, son bir mesaj atmayı düşünüyorsun. Ama şunu bir düşün. Orada aradığın şey, henüz var olmadı ve belki de hiçbir zaman var olmadı. Ve bu sorun değil.
Her bağ kalıcı olmak için kurulmaz. Ama her kırık bağın bir dersi vardır ve bu ders, sıradan erkeği stoacıdan ayırır. Biri şüphede boğulurken, diğeri sessizliği kendi onurunu yeniden inşa etmek için bir temel olarak kullanır. Artık onun açıklamasına ihtiyacın yok. Kendi kendine olan saygına ihtiyacın var. Ve bu saygı, istemenin aşkla ilgili olmadığını anladığında başlar. Aşk, ne zaman vermeyi bırakacağını, ne zaman gideceğini, ne zaman susacağını bilmekle ilgilidir. Bugünden itibaren seni görmeyen birinin peşinden koşmuyorsun. Değerini seni küçümsemiş birine kanıtlamaya çalışmıyorsun. Zaten netleşen şeyi açıklamıyorsun. Artık yokluk senin imzan. Sessizlik senin cevabın. Ve iç huzurun en büyük zaferin.